Erdal abi biraz geniş.
Tabii.
Bildiğiniz gibi her ay e, düzenli olarak e, Malatya'dan dünyanın dört bir yanına ihracatını gerçekleştirdiğimiz e, kuru kayısı ihracat rakamlarımızı e, düzenli olarak paylaşıyoruz. E, bu yıl e, Ağustos ayında da e, kuru kayısı ihracatımız e, gerçekten e, yine geçtiğimiz yıllara göre hem miktar olarak ihracat rakamlarımızı korurken ama ihracat gelirlerimizde önemli miktarlarda artış sağlıyoruz. Tabii bu yıl e, Ağustos ayını e, beş bin e, tonun üzerinde bir e, kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Tabii bununla beraber de e, otuz dört milyon dolar e, üzerinde de bir gelir elde etmiş olduk. E, tabii geçen yılki rakamlara baktığımızda da e, geçen yıl gerçekleştirdiğimiz e, ihracat rakamlarımızı Ağustos ayına baktığımız zaman koruduk. E, ama ihracat gelirlerimizde de önemli miktarlarda bir artış e, gerçekleştirdik. Tabii bununla beraber ilk e, geçen yılın e, rakamlarına e, paralel olarak bu yılda e, ilk sekiz aya baktığımız zaman da e, kırk dört bin tonun üzerinde bir e, ihracat gerçekleştirmişiz. E, bu kırk dört bin tonun üzerindeki ihracat e, miktarımızla beraber de e, iki yüz elli milyon dolar e, civarında da bir e, gelir elde etmiş oluyoruz. Tabii geçen yıla paralel olarak baktığımızda e, miktarlarımızı korumakla beraber, ihracat miktarlarını korumakla beraber ama ihracat gelirlerimizde önemli bir artış söz konusu. E, bu da e, özellikle altı Şubat depreminin e, yaratmış olduğu bütün olumsuzluklara rağmen, bütün zorluk ve sıkıntılara rağmen Malatya hala e, dünyadaki e, kuru kayısı üretiminde ve dünya kuru kayısı ihracatında şu anda e, yerini koruyor e, ve buna da devam ediyor. E, ve Malatya'nın, bölgenin ekonomisi ve ülke ekonomisine de katkı sunmaya da devam ediyor Malatya.
E, dolayısıyla burada e, önümüzdeki bu e, dört aylık süre içerisinde de özellikle Eylül ve Aralık ayının sonuna kadar da e, ihracatımızı e, hem miktar olarak koruyup hem de e, gelir olarak da e, arttırmayı e, planlıyoruz ve yıl sonunda da inşallah e, geçen yıl yapmış olduğumuz ihracata e, miktar olarak hem geçip hem de gelir olarak da arttırmayı şu anda planlıyoruz. E, tabii Eylül ayı bizim için önemli. İnşallah Eylül ayının sonunda da e, yine kamuoyuyla yapmış olduğumuz ihracat rakamlarını da mutlaka paylaşacağız.